Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle birlikte saçımızı düzenleyeceğiz. Azıcık banyodan tarağımı aldım böyle. Bu tarağın aynısı olanla abone olsun ve like atsın. Like, like ama yazılışı like, okunuşu da like. Söyleyeyim. Böyle taranıyorum ben. Aynaya bazen bakacağım. Size bakmadığım için bazen özür dilerim. Azıcık saçım yamuk olabilir ama uzatacağım. Bir şey bakacağım bir dakika. Bakın şimdi. Çok güzel değil mi böyle? Bence böyle durarsa sevinirim. Benim bu ayalarda kalkülüm uzadı, o yüzden çıkmaya başlıyor. Bakın çıktı. Ben böyle yapıyorum. Gördünüz. Oldu. Saçım. Peki saç. Aman. Arkada bir tane ayna var ya. Dur. Ayna var ya burada bir tane. Ee, oradan bir tane toka alacağım. Çok tokalarım var. Hangisini seçeceğim? Çok bilemedim. Pembeyi seçsem olur bence. Burada bir şeyler var mı? Yok. Saatim azıcık yanlış olabilir. Arkadaşlarım çıkmış mı dışarıya? Hava sıcak olduğu için çıkamaz. Bir şey gördüm. Buradaki ev var ya arkadaşlar. Ee, buradan birisi bakacağını anladım ama değilmiş. Bu oradaki evi gösterdim ya, o benim arkadaşım Taçmin.
Azıcık saçım yamuk oldu. Ama boş ver ya. Ne olacak sanki? Niye her gün taç takıyorum söylersiniz. Çünkü kaküllerim yüzüme gelmesin diye. Ne oldu bana böyle ya? Boş ver. Yine toplarım saçımı. Kulağıma sıkıştı. Boş ver, taç takacağım zaten. Azıcık yamuk oldu burası. Ama boş verin. Yine de su yeter. Çok kötü yamuk oldu ya. Bakın. Boş ver be. Ne olacak ki zaten. Buradaki şeyim var ya. Şimdi bunu böyle yine toka yapacağım. Aa, lastik toka lazım bana. Durdurup geliyorum. Arkadaşlar şimdi biz böyle aa, arabadan bir şey unuttuk diye arabadaki bir tane eşyamı alacağım. Böyle lastik toka gibi. Gidiyorum. Şöyle. Anahtarı şey yapmayayım. Neyse çıkalım. Şimdi Heh.
Şimdi azıcık zor. Buradaki takım burada. Diğerleri de yandı diye onları da alayım. Oy çok kötü sıcak. Hı? Çok kötü sıcak. <laughs> Dur. Lan. Of ya. İyi dakikalık koyacağım yere. Neredeydi? Dur dede. Tamam. Lan. Çok kötü. Ay. Çarpışan diye korktum. Arkadaşlar azıcık bekleyin, eve gidince açarım size tekrar. Arkadaşlar oldu. Şimdi saçımı takacağım. Azıcık kötü oldum ama olsun. Takmadan önce bunları neden aldım acaba? Takayım diye. Siyah, siyah olsun. Ah, bir dakika. Siyah. Daha bir şey vardı bir dakika. Ay. Yapamıyorum, bekleteceğim ama sizi. Çok az kaldı. Pembeyi de alayım. Hı, aldım. Hı, aldım. Kapatalım. Ay. Uzadım azıcık. Sıcakta yanlış. Çok sıcak. Anneme gireyim mi bilmiyorum. Bekleyin. Arkadaşlar ne yapacağımı ha, unuttum ama anneanneme yaptım böyle maddeyle yap, yapmışımı söyledi ve şeyi söyledi. Adını unuttum. Böyle plastik gibi em, şeyler var ya, onların plastiklerimizi içiyormuşuz, onu söyledi. Şimdi buradan aldık. Minicik buradan bıraktık. Şimdi Acaba bayrama ne kadar kaldı? Galiba e, az mı çok mu işte kaldı. Çok bilmiyorum ben arkadaşlar. Biliyordum ama unuttum ne kadar kaldığını. Bunları yapıp geleceğim. Bekleyin. Arkadaşlar bir tanesini yaptım şimdi. Aa, bağlayacağız. Çok heyecanlıyım. Hadi bismillah. Olur inşallah. Ay, çok güzel oldu bakın. Belime. Şimdi diğerine geçiyoruz. Bekleyin. Ee, diğeri de bitti. Şimdi bağlayacağım. Azıcık pembe olan kötü oldu. Ama olsun. Yine de oldu. Bekleyin. Oldu arkadaşlar. Azıcık daha böyle yapalım mı? Berik berik. Daha güzel olur. Şeyimi alacağım. Na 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 na. Çok güzel bir şey aklıma geldi. Hadi.
Kaçırdım be. Pembecik geldi yine. Şey gibi çok güzel. Yine küçük isterseniz de yaparım. Yapar mıyım? Yaparım. Bir de siyahlayayım. Çok güzel olacak. Bir şey söyleyeyim mi? Bu burada dursun. Ben yaptıktan yaptıktan sonra gelmeyeyim ya da siz beni izleyin daha iyi. Olmadı, düzelteceğim. Bugün hava çok sıcak. Bir keresinde su içtim, yandım. Yanmadım da. Sıcaktı. Çok da değildi yani.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Sadece sabitleme böyle e, böyle yorum yapıyorsunuz ya, yazma e, yazma yerinde e, böyle gönder gönderme yerinde böyle şey var. Üç tane nokta nokta var. Ona tıklayacaksınız. Sabitleme yazıyor galiba. Sabitle galiba. O yazıyor, ona basacaksınız. Bir şey çıkacak. Sabitle diye bir şey çıkar. O bilmiyorum, çok hatırlayamıyorum. Ona basacaksınız, sabitleyeceksiniz. Söyleyeyim yani. Çok ya. Her gün çıkıyor ya. Sayılmaz, bana ne bana ne bana ne. Azıcık daha saç alayım şuradan. Hı, oldu. Şimdi de hızlıca sıka sıka böyle küçük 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 yapacağım. Her gün size bakamıyorum ama özür dileyecektim doğru. Arkadaşlar cuma günü okullar tatile giriyor ya, işte ım, karne alıyoruz ya, işte o gün böyle hemen yapmayacağız ama denize e, motorla gitme vlog olacak. E, size de gösteririm nasıl geçirdiğimizde. Çadırda, yani denizde, yani çadır, deniz denize böyle çadır kuracağız böyle. Sonra da şey yapacağız, adını unuttum yine. Hmm, böyle akşama sabaha kadar geleceğiz, uyuyacağız, kalkacağız, gelecek. yirmi dört saat mi oluyor bu bilmiyorum çok. Hah, bu kadar da yeter.
Burnuma bir şey girdi. Oldu bence. Nasıl olmuş? Ben yine de tacımı takacağım. Bir dakika. Çok tatlı bunun takma yeri bak. Açtım ya içini bak böyle. Böyle. Buradan yırtma yeri var böyle. E, değil. Şey açma yerini gösteriyor. Ama ben e, böyle buradan açma, açmayı seviyorum ve bu son arkadaşlar. Dur. Kimin sesi be bu? Bekleyin. Arkadaşlar bir daha bir şey söyleyeceğim. Böyle tacımı taktıktan sonra e, <laughs> neydi ya? Böyle bunu sökünce şey kıvırk kıvırk oluyor, daha kolay oluyor hem de. Bugün okula gitmedim. Aslında em, ailem bana söylemedi okula gitme diye. Gitmek isterdim ama herkes gelmediği için okulda beş kişi. Hayır, aslında çocuklar dört kişiydi, öğretmen de var. Beş kişi oluyor. Çok güzel. Çok oldu. Ama ya neye sökülüyor ya? Bunu da yapacağım. Bir dakika. Saatimin şeyine koydum ama kıpırdadığı için. Bu ne? Bu ne ya? Böyle bir şey gördüm. Çok güzel parfüm koktu. Saçımın rengi de böyle.
Çok sürdüm be. Bakın. Bu nasıl çıkacak? Bu çıkmıyor. Şey de var da iki dakika oynasın. Ay, düşer mi bilmiyorum. Bir şey gördüm ama alamıyorum. Nerede? Bence rujumu sileceğim çünkü çok çıkmıyor da. Az olsa durunca çıkmıyor yine. Unutmayın. Durun bir daha göstereyim. Sileceğim çünkü hala okutabilir. Yeni sürdüm diye silince böyle çıkıyor. Karanlık. Altmış. Olmuş. Gideceğim buraya. Yine var ama yapmadım. Buraya da şey takmış.
Böyle bir takacağım. Böyle. Ama bulamadım nerede. Bir yerde vardı. Oh no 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 no. Var var. Buldum. Şanslıyım. Bekleyin azıcık böyle. What the fuck? Oh no no no. Altımda yeni konuşayım var. Çorabım var pembiş. Böyle göstereceğim. Böyle. Güzel bence. Hadi görüşürüz aşklar veya arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı, takip etmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepsini yapın ne olur. Hadi bye. Sizi seviyorum. Bye.